2 gün önce bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlandı. Hiç beklemediğimiz bir kararname. Niye? Çünkü 3 yıldan beri, son 3 yıldan beri, hatta Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimizden beri tarım ürünlerinin birçoğunda sıfır gümrük vergisi vardı. Yani gümrük vergisi ödemeden bütün tarım ürünleri Türkiye'ye geliyordu. Ve bizim buna çok büyük tepkimiz vardı. Neden? Bir, hazineye para gelmiyordu. Hazine bir gümrük vergisi adı altında bir gelir kaydetmiyordu. Ve Türkiye'de üretim yapan üreticiler ithal mallarla rekabet etmek zorundaydı. Bunun yanlış olduğunu defalarca söyledik. Ama geçen sene hiç değiştirmediler. Sıfır gümrükle gitti. Ayçiçeğinde de böyle, mısırda da böyle, çeltikte de böyle, pirinçte de böyle, arpada, buğdayda, bütün tahıllarda böyle, canlı hayvanda, kırmızı et de böyle. Türkiye ithal ürünler cenneti oldu. Fakat 2 gün önce kararnamede birdenbire gümrük vergileri çıkması gereken sınıra çıktı. Maksimum sınır %130. Yani Türkiye buğday üreticisini, arpa üreticisini %130'la koruyor. Şöyle bir örnek verelim. Şu anda buğday fiyatı yaklaşık 7 lira. Bunun üzerine %130 gümrük vergisi koyduğunuzda ne yapar? Yaklaşık 10 lira aşağı yukarı bir gümrük vergisi olur. 17 liraya Türkiye'ye zaten ürün giremez. Bu güzel bir şey. Peki 3 yıldır bunu niye yapmadınız diye sürekli hükümete baskıda yine bulunmaya devam ediyoruz. Bunu yapmalarının nedeni şu. Geçen sene 7,5 liradan ithal ettiler. Yani 300 dolardan. Şimdi de doları sabit tutuyorlar kur korumalı mevduatla. Dolar biraz kıpırdamaya başladı. 19.40'larda falan. Dünya piyasalarında da biraz kıpırdanma var. 320 dolar ama yine de Türkiye'deki fiyatlarla aşağı yukarı aynı. Şu anda borsaları dolaşsanız Keşan'a, İpsala'ya, Uzunköprü'ye ya da Türkiye'nin Polatlı'sına, Mersin'e gitseniz buğday fiyatları aşağı yukarı 6,5 lira civarında. Şimdi şuradan anladığımız olay şu. Hükümette para yok. Bundan dolayı iç piyasada 15-20 gün sonra Çukurova'da hasat başlayacak. 1,5 ay sonra bizde hasat başlayacak. Buğday üreticisini özellikle çok fazla bir beklentisi var. Çünkü maliyeti 9 lira civarında, 8,5-9 lira civarında, 9-9,5 lira bir beklentisi var. Bu beklentiyi aşağı çekmek için uğraşıyor hükümet. Gider ayak çiftçiye yine bir kazık atıyor. Yani bir de buğdayda bunu yaptınız, arpada bunu yaptınız, %130'a çıkardınız. Peki çeltikte ve pirinçte niye çıkarmıyorsunuz? Şimdi bizim bölgemiz çeltik ve pirinç üreticisi bir ülke, bölge. Türkiye pirincinin %20'sini biz üretiyoruz. Sadece İpsala olarak. Trakya'ya baktığınızda, Edirne olarak baktığınızda %60'ını biz üretiyoruz. Şu anda tarlalar ekiliyor.
Sürüldü, ekiliyor. Eylül ayında hasat edilecek. Hala gümrük vergisi sıfır. Bu ne demek? Yani şimdi gemiye doldurduğun zaman 5000 ton, 10.000 ton pirinci Türkiye'ye sıfır gümrükte sokabileceksin. Halbuki %45 gümrük vergisi var pirinçte, %34 gümrük vergisi var çeltikte. Yani bu şekildeki uygulamanın son derece yanlış olduğunu söylüyoruz. Bir türlü kurallara uymuyorlar. Dünya ticaretinde belli kurallar vardır. Gümrük vergisiyle ithalat ihracatınızı düzenleyebilirsiniz. Gümrük vergisi niye konmuş? İçerideki üreticiyi korumak için konmuş. Şimdi burada koyunlar var. Koyunlardaki vergi %230. Siz onu sıfırladığınız zaman başka ülkelerden de koyun gelir. Başka ülkelerden de kırmızı et gelir. Bu da o zaman buradaki amcanın rekabet etmesi anlamına gelir. Aynı koşulları sağlayabiliyor musunuz? Ona yem desteği verebiliyor musunuz? Ya da başka destekler verebiliyor musunuz? Vermiyorsunuz. Dolayısıyla artık zaten bunları tartışmanın da bir anlamı yok. Çünkü 15 gün sonra seçime gideceğiz. 15 gün sonra yeni bir iktidar gelecek. Türkiye yeniden Cumhuriyet'in kurucu ayarlarına dönecek. Bunu Edirne'den görebiliyoruz. Edirne'de Cumhuriyet'in kalesi olan Osmanlı'ya 92 yıl başkentlik yapmış olan bir ilde şu anda seçim çalışmaları tam gaz devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi sahada, daha önce görev yapmış milletvekilleri de adaylığı açıklanmış 28 aday adayı arkadaşımızın birçoğu da 4 aday arkadaşımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak beklentimiz 3 milletvekili en az. Mümkünse tabii daha çok çalışarak 4 milletvekilini de 5 yıldan beri, son 5 yıldan beri sahada sürekli kanaat önderleri toplantıları yaparak tüm illere en azından haftada 1-2 gün gitti. Büyük şehirlere hafta sonunda geçirdi. Bunları baktığınızda Cumhuriyet Halk Partisi seçimlere en hazır parti ve sürekli de biz hükümetin ekonomiyi kötü yönetmesinden dolayı erken seçim istemiştik. Hükümet yapmadı erken seçimi. Sonra mecbur kaldılar. Tabii ki zaten 18 Haziran son tarihti, 14 Mayıs aldılar. Fakat ekonomi çok kötü. Halkın gündeminde bile artık seçim yok. Niye? Çünkü insanlar bir kalıp peynirin 200 lira olduğu bir ortamda başka bir şey konuşamıyorlar. Bakın bundan 3 ay önce kıyma fiyatı 130 liralar civarındayken şu an 350 liralar civarında. Peki halkımız nasıl tepki vermez? O yüzden hükümet gidicidir diyoruz. Millet İttifakı'nın lider partisi, Lokomotif Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi 6 partiyle birlikte kurduğu Millet İttifakı'nı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini değiştirerek Türkiye'yi yeniden demokrasiye kavuşturacak, parlamenter demokratik sisteme kavuşturacak. Bizim dışımızdaki partilerin yani ne yaptığı, Millet İttifakı dışındaki partilerin ne yaptığı da bizi ilgilendirmiyor. Onlar çünkü sahada da yoklar. Ekonomi programları da çökmüş. Halkımız artık canından bezmiş. Bakın EYT yasası çıktı, eksik çıktı. Bağkurlar mağdur edildi. İhya kolaylığı çıkartılmadı.
Ekstra prim ödendi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı önce Aralık ayında çıktı. 5000 gün prim ödeyen herkesi emekli edeceğiz. Sonra ne oldu? Cumhurbaşkanı da aynı şekilde söyledi. Fakat Bağkurlara bu uygulandı mı? Birine 5000 gün dendi. Hatta sigortalı olanlara, SGK'lı olanlara sana 750 gün, sana 900 gün daha ekstra prim dendi. Yani emeklilikte yaşa takılanların yasasına biz destek verdik ama mağdur olmasınlar diye destek verdik. Yanlış çıktı. Bunları 15 Mayıs'tan sonra hepsini düzelteceğiz. Ne söylediyse genel başkanımız ve hatta tahtada neler yazdıysa bunların hepsi uygulanacak. Çünkü biz ülkeyi yeniden kavgasız, gürültüsüz, insanların mutlu olduğu, insanların birbirine selam verdiği bir ortamda yönetmek istiyoruz. Devleti yeniden eski devlet imajına getirtmek istiyoruz. Devlet babadır ama depremde gördük 2 gün müdahale edemeyen bir hükümet var. Onlar tabii ki şu an devlete hükmediyorlar ama 15 gün sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin başını çektiği ve Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun 13. Cumhurbaşkanı olacağı yeni bir hükümet kurulacak. Güzel günler gelecek.